Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl PUBG oynanır onu göstereceğim. Play Store'a giriyorsunuz ilk önce. Üstte Minecraft P yazıyorsunuz ve en üsttekini Blockmaster for Minecraft P, onu yüklüyorsunuz. Ben de yüklü. Aç'a tıklıyorsunuz. Arkadaşlar internetli bu arada. Doğum yılınızı giriyorsunuz. Rastgele girebilirsiniz. Ben 2014 doğumluyum. Arkadaşlar bu arada 40 abone oldum. Hepinizi seviyorum. Yani sizin sayenizde ailemiz çok hızlı büyüyor. Arkadaşlar burada PUBG yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Görüntüleme başına aç diyorsunuz. Tamam. Harita yükle diyorsunuz. İndiriliyor. İnternetin olması gerekiyor. İnternetle açılıyor çünkü. Yükleniyor. Hemen kalp atayım. Çünkü güzel bir oyun. Ben Minecraft'ı yanlışlıkla sildiğim için modlar gitti. O mod gitti. Ben o yüzden sizlere göstermek amaçlı tekrar yapıyorum. Ya ben de <laughs> oynuyorum. Arkadaşlar gerçek PUBG'de oynayabilirsiniz ama PUBG telefonunuz kaldırmıyorsa ama Minecraft kaldırıyorsa Minecraft'ta PUBG oynanılır. Minecraft oyna diyorsunuz. Ben Elscraft mı Minecraft mı? Paralı Minecraft. Www Android Oyun Club. Arkadaşlar açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Nasıl Minecraft parasız yüklenilir? Paralı Minecraft parasız yüklenilir. Onu da gösterdim. Açıklama kısmından onu da bulabilirsiniz. Şimdi küresel kaynakların sıfırlanması daha önce falan filan. Dünya içi aktarımı başladı. Dünya içi aktarımı başarıyla sonlandırıldı. Girdik. Ve PUBG'miz hayırlı uğurlu olsun. Giriyorum ben. Size şey göstermek amaçlı gerçek mi değil mi diye. Kesinlikle sahte değil. Kesinlikle sahte değil arkadaşlar. Ben <laughs> eskiden oynuyordum. Şimdi bunu bir daha gösterme.
Kaynak paketleri yükleniyor. Arkadaşlar, dünya oluşturulurken bazen bir şey sizi oyundan atabilir. Onun amacı siz oyunla yeni başladığınızdan siz biraz gıcık etmek amaçlı sizi oyundan atıyor. Sizi oyundan atıyor. Siz gıcık etmek için tabi. O yüzden bazen oyunu silip silebilirsiniz işte. Ben de bazen sinir oluyorum, bakın. Şu an beni attı. Çok sinirli. Minecraft oyna tekrar diyelim. Oh, daha sonra. Arkadaşlar, Icecraft'ta oluyor mu ben bilmiyorum. Ama Icecraft'ta olursa var ya. Of of, coşarım. Vallahi coşarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar, 9'u paralarla bölebiliyorsunuz. Sayılarla bölemezseniz. Ayırabiliyorsunuz işte. 4,5 4,5 9 <laughs> eder. Ne anlatıyorsa. Bu ne? Yes. Neyse. Tekrar girelim. Ben bir oyuna gireyim. Tekrardan geleyim. Arkadaşlar, belki olmayabilir, giremeyebilirsiniz. Denedim, tekrar iki kez attı beni oyundan. Çıkacaksınız. İşte buraya gireceksiniz. Ne var ne yok hepsini sileceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra kendiniz direkt Minecraft'a gireceksiniz. O moda gireceksiniz. Zaten ben yanlışlıkla çıktım oyundan, atmadım. Ondan sonra girebilir. Ben eskiden öyle yapıyordum. Şimdi aklıma geldi. Şimdi yaptım. Şöyle kimin patron olduğunu gösterir. Bir girsin, ben geleyim. Arkadaşlar, girmiyor. Sinir oldum. Neyse ama böyle bir şekilde oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hangi sürüm fark etmiyor. Her sürüm olur.
Arkadaşlar bu arada bu videoya 50.000 like gelsin. Brawl Stars'ta 15 karakter 10 karaktere ulaşmaya çalışacağım. Şu an oyunu yeni yükledim. 100 mü öyle? 100 mü 90 mı 80 mi 70 böyle bir şey kupam var. Az ama. Arkadaşlar neyse, video çok uzandı. Bu video 50 kaç diyelim. Arkadaşlar ben sizi seviyorum. Siz atarsınız. Bu videoya 1000 like gelsin, 1000 1000. Abi sadece 1000 ya. 1000 like gelsin. Bu simülatör oynayacağım. 5000 like gelsin. GTA oynayacağım. Yani arkadaşlar isteyen atar, isteyen atmaz. Yani. Arkadaşlar neyse, video çok uzandı. Dediklerimi dinlediğinizi duymuşsunuzdur umarım. Bu videonun da bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.